Kıyı Ege Belediyeler Birliği'mizin ikinci encümen toplantısını olağan genel kuruldan sonra Efes Selçuk'ta e, yapmaya karar vermiştik. Sağ olsun biz başkanımız bizi burada misafir etti ve çok da güzel ağırlıyor.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği Encümeni bugün Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras önderliğinde Efes Selçuk'ta toplandı. Ben de Kıyı Ege Belediyeler Birliği Başkan Vekili olarak onlara ev sahibi yapmaktan bir Efes Selçuklu olarak ve Efes Selçuk Belediye Başkanı olarak da çok da mutluyum. Belediyelerin problemleri ortak ve belediyeler birebir halka temas eden, halkın sorunlarını çözen kurumlardır. O anlamda belediyelere karşı yapılmış olan bütün her şey aslında halka karşı yapılmıştır. Teşekkür ederim.